Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Öykü ile beraber Akınatör oynuyoruz. Akınatör ve Cin sorduğumuz sorulara cevap verecek. Bunu bilenler vardır, oynayanlar vardır. Sese gel. Enes Batur bu oyunu oynamış önce. O yüzden biz de oynayalım dedik. İlk önce Esrarengiz Kasaba çizgi filmindeki
Gidiyor.
Gidyın'ı yapalım. Başlayalım. Karakterin kadın mı? Hayır. Evet, bekliyor. 2 saat bekliyor. Karakterim kadın değil. Karakterin yani kadın.
Ne?
Karakterim kadın.
Gidyın kadın değil.
Ay evet, kadın değil. Arkadaşlar heh. Karakterin bir Türk dizisinde oynadı mı?
Hayır.
Hayır. Evet. Arkadaşlar bu niye bekliyor? Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Ne oldu ya? Tekrar sorma. Bana meydan oku.
Bu Hazreti Muhammed'e benziyor.
Ne olmuş ya? Hadi. Ne oluyor ya? Heh. Tekrardan devam ediyoruz. Karakterin bir erkek mi?
Evet.
<laughs> Evet. Karakterin dizi oyuncusu mu?
Evet.
Hayır. Karakterin çizgi film oyuncusu.
Hı.
Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu?
Hayır.
Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır.
Çocuk da o.
Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Evet. Karakterin TRT Çocuk'ta oynuyor mu? Hayır. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Karakterin savaşıyor mu? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Karakterin Disney kanalında mı? Evet. Karakterinin köpeği var mı? Hayır. Karakterinin sıkça şapka takar mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin ablası var mı? Hayır. Karakterin hayır. Karakterin Esrarengiz Kasaba dizisinde mi oynadı? Evet. Karakterin uzun beyaz saçları var mı? Evet. Karakterinin ezeli bir düşmanı var mı? Evet. Bakalım Gidyın mı? Evet, Gidyın'ı buldu arkadaşlar. Buldu.
Evet, evet.
Evet, doğru bildin. Aha, standardı aldık. Bu ne be, reklam çıktı. Evet, reklam bitti arkadaşlar. Yeni bir reklam çıktı ya, bu ne? Heh, tekrar oyna. Tekrar oyna dedik arkadaşlar. Şimdi kimi seçelim? Arkadaşlar kendini bilsin mi?
Ben oynayacağım şimdi.
Ha, kendini bilsin. Arkadaşlar.
Ne olsun? Ne olsun arkadaşlar?
Slenderman. Allah.
Arkadaşlar. Videoyu sileceğim. Videoyu sileceğim. 2 saat beklenir mi? Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı yapalım?
Recep Tayyip Erdoğan.
Karakterin Türk mü?
Evet.
Evet.
Cumhurbaşkanı.
Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü?
Evet.
Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin siyasetle ilgisi var mı? Evet.
Ne?
Gitti, hayır yaptı.
Ne? Ne dedi? Siyaset ne?
Karakterin siyasetle ilgisi var mı? Evet.
Karakterin öldü mü?
Öldü mü?
Hayır.
Hayır.
Cumhurbaşkanı. Karakterin Cumhuriyet Başkanı mı?
Evet.
Karakterin kız çocuğu var mı?
Evet.
Karakterin kızı var mı?
Evet.
Bakalım.
Bakalım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Buldu.
Ama ben bir oynayacağım çünkü çok kısa sürdü.
Arkadaşlar buldu. Yine mi standart?
Atatürk olur mu?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Atatürk'ü yapacağız. Kaldık.
Atatürk'ü yapacağız.
Evet.
Evet.
Karakterin Türkiye'de mi? Evet.
Karakterin
daha önce bir dizide veya evet.
Ne?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet, yine 2 saat bekliyor.
Karakterin çocuğu var mı?
Evet.
Evet vardı. Karakterin seni tanıyor mu?
Hayır.
Hayır. Karakterin YouTuber mı? Hayır.
Hayır. Evet, 2 saat bekleme.
Karakterin bir ülkeyi yönetiyor mu? Evet. Türkiye'yi yönetiyor ya.
Evet.
Evet. Hemen bilir bunda. Karakterin öldü mü? Evet.
Evet.
Karakterin
Cumhuriyeti kurdum. Evet. <laughs> Zaten.
Karakterin Çanakkale Savaşı'nda katıldı mı?
Evet.
Evet. Bildi.
Buldu buldu arkadaşlar, Buldu.
Atatürk.
Evet, aferin, buldu.
Mustafa Kemal Atatürk
Evet arkadaşlar, sıra bende. Kendini yapalım. Akınatörü. Arkadaşlar, bakalım kendini bilebilecek mi? Kendini yaptıracağım. Bu ne ya? Ne oyunu bu be?
Enes.
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Reklam bitince böyle siyah bir ekran çıkıyor. Reklam bitmemiş. Heh, tamam. Bakalım arkadaşlar kendini bilecek mi? Akınatörü yapalım.
Evet. Karakterin adı yabancı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin bir erkek mi? Karakterin...
Ne? Hayır.
Ya ama bunlar bu cin de. Evet diyelim. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır.
Sen YouTuber musun?
Karakterin 30 yaşından büyük mü?
Bu zaten
Bakınca evet. Karakterin daha önce bir dizi veya filmde oynadı mı? Hayır.
Oyunda oynadı.
Karakterin seni tanıyor mu? Hayır.
Beni tanımaz.
Karakterin Cumhurbaşkanı mıydı? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır.
Sen şu an yaşıyorsun.
Karakterin şarkıcı mı? Hayır.
Hayır. Kendini nasıl?
Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır.
Sen bilmiyorsun.
Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin bir program sunuyor mu? Hayır. Karakterin siyasetle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin teyze? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmde mi? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin Brawl Stars'ta? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır.
Sen kötü müsün?
Karakterin Savaşır mı?
savaşır mı?
Hayır.
Bu kendini bilemeyecek.
Karakterin bir cin mi? Evet. Karakterin bir oğlu var mı? Hayır.
Oğlun yok.
Karakterin bir kum büyücüsü mü? Kum saatinden içinde mi? Evet. Karakterin Mısırlı mı? Hayır. Karakterin evi kira mı? Hayır.
Sen evde yaşamıyorsun. Bakalım.
Bakalım bakalım akınatör, akınatör, akınatör.
Aa, çocuk değil.
Çocuk değil ki bu. Arkadaşlar tekrar oynayalım. Neyse bu sefer neyi seçelim? Kimi yapalım?
Seçeceğim.
Kimi yapalım? Kimi yapalım arkadaşlar? Acaba.
Ya.
Kime baksak ya arkadaşlar? Düşünemiyorum.
Arkadaşlar Mabel yapacağız.
Esrarengiz Kasaba çizgi filmdeki Mabel.
Yine Mabel Esrarengis'teki karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin çizgi filmde mi? Evet. Karakterin kadın mı? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin Disney kanalında mı? Evet. Karakterin Uğur çizgi filmde? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Dipper.
Karakterin Evet.
Evet.
Buldu ya.
Karakterin turuncu saçı mı var mı? Hayır, siyah saçlı. Karakterin diş telleri var mı? Evet.
Buldu buldu.
Mabel.
Mabel.
Çok kısa sürdü yine.
Mabel Pines. <laughs> Nasıl fotoğrafını verdi?
Bu sefer Sünger Bob kara pantolon.
Arkadaşlar o zaman Sünger Bob'u yapalım. Ya her zaman niye reklam çıkıyor?
Bu ne ya?
Bu ne Berafut mu? Evet arkadaşlar Sünger Bob'u yapalım.
Şey yapacağız, Sünger Bob.
Sünger Bob.
Hayır.
Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Evet.
Ay herhalde yazdım yanlışlıkla. Herhalde bastım. Evet. Karakterin gerçek hayatta var mı?
Hayır.
Hayır. Sünger çünkü. Var süper kahraman.
Karakterin
Süper kahraman ya.
Karakterin bir maske mi takıyor? Hayır.
Karakterin çizgi film Hayır.
Marvel. Hayır. Karakterin
insan mı? Hayır. Sünger. Karakterin hayvan mı?
Karakterin bir hayvan mı? Hayır.
Ne bileyim.
Hayır.
Ne bileyim. Karakterin saçı var mı? Hayır.
Saçı var mı? Hayır.
Sünger o. Sünger nasıl saç olsun?
Karakterin robot mu?
Hayır.
Hayır.
Karakterin uzaylı mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin uçabiliyor mu?
Hayır.
Uçabiliyor mu? Hayır. Karakterin çizgi filmde mi?
Evet.
Karakterin sarı mı?
Sarı Evet.
Evet. Karakterin sünger mi? Evet.
Buldu, buldu.
Bırak, bu da çok kısa sürdü.
<laughs> Ver ver bakalım.
Oo, bildi.
Sünger Bob. Neyse arkadaşlar. Bu video buradan sonra uzun 10 dakika oldu. Daha fazla akınatör videosunu yollarız YouTube'a. Bu videoyu biraz YouTuber <laughs> yapmış ama çok kişi yapmamış. Lütfen like atın videoya. Zaten çok like'ımız yok. Çok abonemiz de yok. Belki bu videoyu hiç kimse izlemez. Zaten az abonemiz var ama lütfen abone olun bize ya. Abone olun ve like atın. Görüşürüz. Bye. Bye.